Kazak şal yapımını anlatıyorum. Anlamadığınız yerler olursa yorumlarda yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ben minyatür bir şekilde size anlatacağım. Küçük bir örnekle anlatacağım. Örgünün normal boyutları tabii ki çok büyük. Orta kısmı yaklaşık bir buçuk veya da iki metre uzunluğunda oluyor. Örgüye bu şekilde on dört tane ilmek alarak başladım ben. Sizin ipinizin kalınlığına göre bu değişecektir. İnce iple yaparsanız daha fazla, kalın iple yaparsanız daha az ilmek. Bu ilmeği de neye göre ayarlayabilirsiniz? Kolunuza ölçerseniz aldığınız ilmekleri kolunuza uygunsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Lastiği de ister bir ters bir düz. Ben bu orijinal bir boyut. Orijinal boyutunda şöyle yaptım. kırk tane ilmekle başladım. Bir ters bir düz şeklinde. İpim de kalın zaten. Şiş de beş numara. Daha ince iple örürseniz daha farklı olacak. Hani en mantıklısı kolunuzu ölçmek. Başlangıçtaki ilmekleri ölçerseniz en garantisi o olur. Lastiği de dediğim gibi isterseniz bir ters bir düz, iki ters iki düz şeklinde de yapabilirsiniz. O tamamen size bağlı. Lastiği genellikle dirseğe kadar yapabilirsiniz. O zaman daha şık duruyor. Buraları hızlandırdım. Çünkü bildiğimiz bir ters bir düz örgü olacak. Hiç bilmeyenler yavaşlatıp izleyebilir. Bir ters bir düz şeklinde bu sırayı da tamamlıyoruz. Arttırma kısmına gelene kadar bir ters bir düz devam edelim. Tabi söylediğim gibi bu minyatür bir örgü olacak. Yani bu ölçüleri kendi kolunuza göre ayarlayacaksınız. Bu kol kısmı, yani sizin dirseğinize kadar gelecek olan kısım. Şimdi arttırmalara geçiyoruz. Şimdi bir sıra ters öreceğiz. Ön tarafta artık düz sıraya geçeceğimiz için bu sırayı ters alıyoruz.
Yine birlikte yapalım bu sırayı da. Hep ters yapacağız. Artık ön sırada hem arttırma hem de düz sıraya geçeceğiz. Bir sırayı ters tamamladık. Şimdi bu sırada artık arttırmalara başlayacağız. Bir örüp bir arttırma yapacağız. Bir örüyoruz. Bir arttırma. Bu kısım artık kolumuzu, sırtımızı, önümüze gelecek olan kısmın başlangıcı. Dirseğe kadar lastiği ördükten sonra buna başlıyoruz. Bir sıra ters ördükten sonra şimdi arttırmalar. Bir örüp bir arttırma. Bir sıra ördük, bir sıra arttırdık. Bu sıra hep bu şekilde devam edecek. Bir ördük, bir arttırdık. Bir ördük, bir arttırıyoruz. Arttırmaları farklı şekilde yapanlar olabilir. En basiti bu olduğu için bunu gösteriyorum. Farklı arttırma teknikleri de var. Onları da diğer videolarda gösteririm. En basiti bu ama. Bir ördük, bir arttırdık. Bir ördük, bir arttırıyoruz. Sonuncuyu da yapalım. Bu sırayı hep ters öreceğiz. Birlikte biraz ilerleyelim. Bu sıra hep ters olacak. Arttırdıklarımızı da ters örüyoruz. Bu sırayı hep ters alıyoruz.
Ön tarafı hep düz yapacağız. Bu sırada düz. Bunu da birlikte yapalım. Bu kısım artık bu yaptığımız kısım tam orta kısmı oluyor. Yani dirseklerden diğer dirseğe kadar olacak yapacağımız kısım. Yani yaklaşık bir buçuk metre olabilir, iki metre olabilir. O sizin zayıflığınıza ya da daha dökümlü dursun demenize bağlı olarak uzatabilirsiniz o kısmı. Görünen kısım bir daha hep böyle gidecek. Bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde gidecek. Orası kol kısmı. Şimdi artık diğer kola geldik. Hani burası iki metre oldu. Şimdi eksiltmeleri yapıyoruz. İki tanesini aynı anda alıyoruz. Yani kesme. İki tanesini aynı anda aldığımızda kesiyoruz. İki örgüyü aynı anda alalım. İkisi aynı anda. Artık diğer kola geldik. Hani ortayı yaklaşık bir buçuk metre kadar yaptıktan sonra şimdi artık diğer kolun bir ters bir düzüne geleceğiz. Şimdi bu sırayı da tamamen ters yapacağız. Bir sıra ters, bir sıra ters. Bu sırayı da ters şekilde tamamlayalım. Şimdi artık lastik kısmına geldik. Başlangıçta yaptığımız gibi bir ters bir düz şeklinde bu sırayı tamamlayacağız. Artık dediğim gibi yani bu örgünün artık bitiş noktası. Orta kısmı yaklaşık bir buçuk metre kadar yapacaksınız. Ortalama altı yedi ip gidiyor. O da ipin kalınlığına, inceliğine bağlı olarak değişir. Ama benim tavsiyem kesinlikle kalın iple, kalın şişle başlayın. Çok uzun sürüyor. Hani çok sıkılabilirsiniz. Yeni başlayanlar özellikle. Kalınla daha çabuk bitiyor çünkü. Şimdi bu yaptığımız diğer kol. Diğer kolda bitirelim. Kesme işlemini de göstereyim.
Bir ters bir düz şeklinde orayı da geçtik. Bir ters bir düz. Ben hızlandırdım. Şimdi bu şekilde tamamlanmış oldu. Artık örgümüzü kesebiliriz. Ben kesmeyi bu şekilde yapıyorum. Ön tarafı önce örüyorum. Düzleri düz, tersleri ters şeklinde. Sonra öndeki ilmekten geçiriyorum. Şimdi bu ters, tersi de ters öreceğim. Öndeki ilmekten geçireceğim. Bu düz, düz öreceğim. Bu şekilde kesme işlemini de tamamlayalım. Düzleri düz, tersleri ters örerek kesme işlemini de bitireceğiz. Örgümüz bitti. Tabi bu orijinalinde iki metrelik bir kazak şal. Gördüğünüz gibi bitirdik. Keşke gerçeği de bu kadar çabuk bitse. Bu kenarları da dikeceğiz. Bu kadar. Teşekkürler.